Metin, kuzum, halan sofrayı kurdu. Haydi git yemeğini yap.
Tamam.
İyi nenem benim, gel.
Vallahi ben de acıktım ha.
Sen dur az. Hadi bakalım.
Ne oldu kız?
Fatma, ben iyicene bir düşündüm. Sen en iyisi bizim eski evde dur kızım.
Neden sebep?
Sebep mi soruyorsun bir de kız? He? Sen burada durdukça bu Cemal iti senin peşinde dönenmeye devam edecek. Adımıza leke sürülecek vallahi yavrum.
Ha sen beni sürgüne yolluyorsun yani. Cemal peşimde dolanıyor diye ben niye cezasını çekiyorum? Ölürüm de gitmem.
Gideceğim vallahi Fatma, başka yolu yok.
Hasibe!
Ne? Bak.
Fatma, neredesiniz kız?
Buradayız canım, gel gel.
Ha. Bu gece artık sofrayı siz kurup kaldırırsınız. Bir zahmet.
Niye ki ne? Gülüm, bir işin mi var?
Yo. Konağın kıdemli hizmetlisi olaraktan kendime izin verdim. Dinleneceğim bu gece. İzniniz olursa Hasibe Hanım.
Estağfurullah. İzin sizin, bir oğlanım.
İyi o zaman. Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Gülüm, iyi dinlenceler. Ay senin kıdemine. Ha bak, görüyor musun? Senin yüzünden şu mendeburun kolesi oldu. Aa, böyle barınağında oynatıyor bizi karı.